Eğer uzun boylu ve yakışıklı değilsen asla sevgilin olmayacak. Bunu söylüyorum. Çünkü bunu siz sık sık söylüyorsunuz ve duyuyorsunuz. Kimlerden duyuyorsunuz? Karamsarlığa kapılmış, suçu başkasına atmayı alışkanlık haline edinmiş erkeklerden. Peki nasıl suçu başkasına atmak bu? Yakışıklılık, boy, bunlar nasıl suçu başkasına atmak olabilir? Şöyle olur dostum. Sen burada suçu babana atıyorsun. Genetiğine atıyorsun. Boyum kısa. Tipim kötü. O yüzden hiç kız arkadaşım olmaz. Bunlar tamamen yanlış düşünceler. Öncelikle bunu söyleyeyim. Tip meselesiyle başlayalım. Abicim tip dediğin şey erkeklerde ve kadınlarda farklıdır. Tamam mı? Bir kadın için güzellik çok çok önemlidir. Çünkü güzel bir kadının önüne hayat serilir, ayaklarının altına serilir. Ama güzel olmayan bir kadının ise hayatı zordur. Erkeğe gelirsek, yakışıklı ya da güzel bir erkeğin önüne hayat serilmez. Yakışıksız ya da güzel olmayan bir erkeğin hayatı da zindan değildir. İkisinin hayat kalitesi çok fark etmeyecektir. Erkeğin hayat kalitesi neye fark eder? Erkeğin itibarı, gördüğü saygı ve maddi gücü. Tabii ki fiziksel gücü de önemli. Bunlar varsa o zaman işte o erkeğin önüne hayat serilir. Ama bunlar erkeğe hediye edilmez. Bunları erkek kendi kazanır. O da başka bir videonun konusu. Bunlar varsa o erkekte herkes o adama saygı duyar. Onunla bir oturup konuşmak ister. Ondan yardım almak ister. Onunla iş yapmak ister. Anneler kızını onunla evlendirmek ister. Gibi gibi. Yani yanlış bakıyorsun olaya. Ya bunu da daha önce duydun ama hiçbir zaman bunu uygulamaya koymadın. Sen buna inanmak yerine her zaman tipim kötü o yüzden olmaz. Buna inandın. Yıllardır tipin kötü olduğu için kız arkadaşın olmayacağına inandın ve kız arkadaşın olmamaya devam etti. Abicim senden şunu istiyorum. Şunu de ya. Ya ben yıllardır buna uyuyorum zaten. Yıllardır bu şekilde hayatımı yaşıyorum ve iyi bir sonuç alamadım. Hadi bir de bu abiler ne diyorsa onu dinleyeyim. Hadi tipime suç atmayayım. Dediklerini bir yapayım. Bir de bunu deneyeyim. Belki bir sonuç alırım. Bir de bunu demeni istiyorum senin. Şimdi şöyle. Erkeğin zaten en önemli şeyin tipi olmadığını söyledim. Bununla birlikte tipini de zaten geliştirebilirsin. Çünkü bir erkeği yakışıklı yapan şeylerin yüzde doksanı sonradan kazanılıyor.
Sonradan kazanılmayanları sayarsam daha kısa sürer. Sonradan kazanılmayanlar bir, boy. Boyun doğuşta belirleniyor. İki, işte burnun, kulağın falan. Bunlar doğuşta belirleniyor. Zaten burnun, kulağın hepsinin ameliyatı var. Eğer çok takıyorsan ameliyat yapabilirsin. E, ameliyat olan erkek değildir, toptur falan <laughs> gibi düşünceler de yok tabii ki de. İsteyen yapabilir. Bununla birlikte senin tipini, bak fiziksel dış görünüşten bahsediyorum sadece. Para, itibar onlardan bahsetmiyorum. Dış görünüşünü belirleyen şeyler de abicim en önemlisi bir saç sakalın. Tamam mı? Sen saçını sakalını bakımlı tutacaksın. Düzenli tıraş olacaksın. Benim saçım şu an dağınık ama bakma, videoyu acele çektiğim için şu anda böyle oldu. Zaten ben çok fazla video attığım için artık ufak tefek bazen böyle oluyor. Ama sen dışarı çıkarken her zaman saçını sakalını yap. Ben video çekip eve geri döneceğim şimdi. Hemen hızlıca. Saçını sakalını düzenli tıraş ettir, bakımlı ol. Ee, gür gür sakalların çıkıyorsa onları düzelttir, bir model ver. Gür sakalın çıkmıyorsa benim gibi böyle tertemiz tıraşını ol. Bakımlı ol, duşunu al, deodorantını sür, parfümünü sık. Dişlerin yamuk yumuksa tel taktır. Tamam, belki bir iki yıl zor geçecek ama sonra güzel dişlerin olacak. Dişlerin sarıysa diş beyazlatma bantlarını kullan. Kaşlarının arasını al. Kaşlarını düzelt, düzgün kullan. Ondan sonra dudaklarını nemlendir mesela. Anladın mı? Bunları yaptığın zaman, bu saydığım sonradan yapılabilen şeylerin hepsini yaptığın zaman zaten erkeklerin yüzde sekseninden daha yakışıklı ve daha iyi ve daha çekici oluyorsun. Dış görünüş olarak. Bununla birlikte erkeği çekici yapan şey zaten sadece dış görünüşü değil. yüzde on dış görünüşü önemliyse yüzde doksan davranışları önemli. Bir erkeği çekici yapan şey maskülen davranışlardır. Sorumluluk alabilmek, özgüvenli davranabilmek. Mesela sen bir kızla buluştuğun zaman en yakışıklı adamsan ama kıza aa ne zaman buluşalım diyorsan, buluşunca da aa nereye gidelim, nereye gitmek istiyorsun diyorsan, kafeye gittiğiniz zaman aa nereye oturalım diyorsan sen çekici değilsin. Ama sen ortalama tipte biriysen, hatta kötü tipte birisin ama benim az önce anlattığım bakımları yaptın. Yani ortalamanın üstü haline geldin. Sonra kıza diyorsun ki akşam yedide Beşiktaş'ta buluşalım. Gidiyorsunuz. Gel diyorsun, seni şu kafeye götüreceğim. Gidiyorsunuz. Bu masa güzelmiş, gel oturalım diyorsun. Sen şuraya otur diyorsun. Mesela bunları yaptığın anda Kadın direkt sana çekiliyor. Çünkü sen ne kadar maskülen enerji gösterirsen kadın o kadar feminen enerji gösterir. Ama sen ne kadar feminen enerji gösterirsen bu kez kadın o kadar maskülen enerji gösterir ve kadın maskülen enerji göstermekten mutlu olmaz. Kadın feminen enerji göstermekten mutlu olur. Ve kadının feminen enerji gösterebilmesi için senin maskülen enerji gösterebilmen gerekiyor. Anladın mı? Maskülen enerjiyi nasıl gösteririm diyorsan Kaliteli Erkeğin El Kitabı açıklamadaki linkte mevcut. Oradan al, sonra bana teşekkür edeceksin. Yazacaksın bana, Instagram'dan mesaj atacaksın. Abi kitabını iyi ki almışım. Bugüne kadar hayatımdaki tüm sorunlar çözüldü diyeceksin. Ha yok diyorsan ben bir e, yemek parasına bir kitabı alıp hayatımı değiştirmek istemiyorum diyorsan YouTube'da iki yüz tane videom var. Hepsi detaylı ve ücretsiz. Onları da izleyebilirsin. Çekicilik böyleydi. Boy konusuna gelirsek abi, boyun kısa olabilir. Tamam mı? Şimdi öncelikle ne kadar kısasın? Boyun bir seksen ise gayet iyi. Boyun bir yetmiş ise Türkiye ortalamasına uygun. bir yetmiş beş ise ortalamadan yüksek. Hadi çok ekstra bir durum var. bir altmış beş falansın. O zaman gerçekten kısa bir boy bu. Ama bu da bir problem değil. Niye problem değil? Çünkü yine de sen bir kadınla birlikte olabilirsin. Dünyanın sonu değil. Abicim boyun kısaysa eğer bu senin değiştiremediğin bir özelliktir. Buna odaklanıp oturup boyum kısa diye ağlamak, boyum kısa olduğu için hiçbir şeyi başaramıyorum diye etrafa suç atmak. Bunlar seni bir yerden bir yere götürmezler. Seni bir yerden bir yere götürecek olan şudur. Tamam, benim boyum kısa. Benim boyum kısaysa ben ne yapabilirim? Senin boyun kısaysa yapacağın şey şu. Diğer özelliklerini geliştirmek. Az önce bahsettiğim gibi yüz bakımı, saç sakal, ağız bakımı, bunları yapmak, parfümünü sıkmak, sporunu yapıp iyi vücutlu olmak. Bak abi çok aptalca bir şey duyuyorum. Adam diyor ki ben kısa boyluyum o yüzden bende vücut iyi durmaz diye vücut yapmıyorum. Oğlum deli misin? Sen kısa boyluysan oradan bir puan kaybettiysen diğer yerlerden çok fazla puan kaybetmek için saldıracaksın. Deli gibi saldıracaksın. Yani vücuduna daha çok dikkat edeceksin. Beslenmene daha çok dikkat edeceksin. Giyimine daha çok dikkat edeceksin. Daha çok para kazanmaya çalışacaksın. Hep şunu görürüm. Ticaret yapan, enerjik, patlayan canavar gibi adamlar hep kısa boyludur. Hep böyledir bu. Esnafla falan çok görüştüğüm için görüyorum bunu. Sen de öyle olmalısın. Çünkü o adamlar da gençken bakmış kısa boyluyum. Ne yapacağım? Canavar olmam lazım benim. Enerji olmam lazım. Patlamam lazım. Çalışmam lazım. Bunu düşünmüş adam.
Sen de o yüzden kısa boyluysan diğer özelliklerine odaklanacaksın. Daha çok para kazanacaksın. Daha iyi giyineceksin. Daha iyi vücutlu olacaksın. Daha maskülen davranacaksın. Boyun bir yetmiş ise sen de gidip bir seksen kızla görüşemezsin, evet. Ama boyun bir yetmiş ise bir altmış beş, bir altmış boyundaki kızlarla görüşebilirsin. Türkiye'de çok fazla bir elli beş kız da var. Yani çok basit formül. Maskülen davran, diğer özelliklerini geliştir ve boyu senden kısa kızlarla görüş. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bu kadar da yavaş geçmene gerek yok be Taycan dört S. Yani tümsek tamam da benim arabam seninkinden daha alçak. Neyse, herhalde bayiden yeni çıkartmış arkadaş. Ee, bu yani olay bu. Görüyorum bir yetmiş adamlar bir altmış beş, bir altmış sekiz kızlarla da birlikte oluyor. Ya abicim, benim tanıdığım bütün kısa boylu adamların ya sevgilisi var ya evliler. Yani demek ki olabiliyor bu. Demek ki boyun kısa, tipim kötü, o yüzden hep yalnız kalacağım diye bir şey yok. Şu var. Sorumluluk almıyorum. Maskülen davranmıyorum. Korkak davranıyorum. Suçu başkasına atıyorum. O yüzden hep yalnız kalacağım. Böyle bir şey var. Ama sen benim devamlı izleyicimsen zaten böyle bir sorun yaşamazsın. O yüzden benim devamlı izleyicim ol. Videolarımı takip et. Videolar hoşuna gidiyorsa, faydalı buluyorsan beğen, yorum yap, paylaş, abone ol. Bu beni de mutlu eder. Böylece daha fazla insanı kurtarırız. Daha fazla insanın hayatına anlam katarız. Benim bahsedeceklerim bunlar. Zaten şurada duracağız. Dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım seni bu kötü düşüncelerden kurtarabilmişimdir. Umarım faydalı olmuşumdur. Unutma, kendi değerini kendin belirlersin. Görüşürüz.